Hepinize merhaba kanalıma hoş geldiniz. Yüksekte ne yapıyoruz arkadaşlar bugün sizlerle birlikte nasıl klasman kastığımı, nasıl klasman kasmanız gerektiğini kendimce anlatacağım. Görmüş olduğunuz gibi istatistiklerim bu şekilde. İlk 5000'deyim arkadaşlar. Derecem de 1862. 34 galibiyet, 7 beraberlik ve 7 de mağlubiyetim var arkadaşlar. Bugün dediğim gibi nasıl dizilişim yaptığımı, nasıl oynadığımı, hangi taktikleri kullandığımı anlatacağım size. Bu videoya bir 20 like gelirse çok sevinirim arkadaşlar. Burada kendi taktiklerimi anlatacağım. Ve yorumlara da siz hangi taktik kullandığınızı, nerelerde olduğunuzu ve kaçıncı klasmanda olduğunuzu yazarsanız sevinirim. Burada arkadaşlar kısa bir duyuru yapacağım. Bugün benim en sevdiğim arkadaşım, çok yakın arkadaşım olan Süleyman arkadaşımın doğum günü. İyi ki doğdun diyorum buradan ona. Sizler de yorumlara iyi ki doğdun Süleyman yazanlara kalp atacağım arkadaşlar. Yani çok yakın arkadaşım. Kendisiyle 6 senedir tanışıyoruz. Artık arkadaşım değil, kardeşim gibi. Buradan da ona sevgiler, saygılar diyorum. Kendisinin yeri bende çok ayrı. İyi ki de doğmuş diyorum. Ve hadi bakalım bir kadromuza geçelim. Kadrom bu şekilde arkadaşlar. 4-3-1-2 oynatıyorum. Önce kaleden başlayacağım. Kale tercihi size kalmış. Ben hücumcu kaleci tercih ederim. Çünkü çıkıştığı zaman en azından yani bir çıkışma şeyi payı oluyor. Defansif kaleciler çıkışmıyor. Stoperlerim mutlaka biri oyun kurucu olsun arkadaşlar. İki yok edici ileri uçuyor. Sağ bek ve sol bekim çakılı. Çakıl diyorum. Savunmacı bek. Defansif orta saha. Defansif orta saha tercihleriniz arkadaşlar. Ya tam orta saha ya yok edici arkadaşlar. Ön libero, ben ön libero da olabilir. Ben bunları söylüyorum. Orkestra şefi defansif orta sahaya yakıştırmıyorum. Ben bu nacizane kendi fikrim. Sol göbeğim yaratıcı oyun kurucu. Sağ göbeğim yok edici veya tam orta saha size kalmış. Ofansif orta sahanız kesinlikle boşluk olan olsun. Ve iki forvetimde fırsatçı golcü, fark etseniz bir forvetim bir tık daha ileride, bu maçta da etki yaratıyorum. Yani bir tık ileride bekliyor. Menajerim Xabi Alonso, hızlı kontra atakla oynuyorum arkadaşlar bu dizilişte. Önemli olan bu. Ve şunu da tekrar belirteyim. Ben bu dizilişte 2021'den beri oynuyorum. El alışkanlığım da var. Sizler de bir dizilişte eğer sabit kalırsanız çok rahat bir şekilde birinci klasmanlara çok da rahat bir şekilde üst seviyeleri görürsünüz. Hemen yedeklerden bahsedeyim. Yedeklerimde arkadaşlar iki tane stoper yedeğim mutlak olur. Bir tane de kaleci yedeğim olur. Ve ona göre oyuncularım olur. Defans orta sahadan iki yedek, göbek bir yedek tarzı şeklindedir. Buralar yedeklerde işte iki stoper bir kaleci yaptıktan sonra gerisi size kalıyor. Biraz da uyumlu yaparsanız iyi olur. Bireysel talimatlarımda defans orta saha derin çizgi ve sağdaki forvetim arkadaşlar. Buna dikkat edin. Sağdaki forvetime kontra hedef veriyorum ve mutlaka forvetlerin birinde, sağdaki forvetinde dış plase olsun ve sol ayak kullanımı yüksek olsun. Ya hiç yoktan dış plasesi olsun. Çünkü öyle bir açılar gelecek ya, dış plaseye ihtiyaç duyuyorsunuz. Sol ayağı yoksa daha da kötü oluyor. Ve bunu dedik, hızlı bir şekilde maça geçelim. Ben hatta burada bekletmeyeyim. Evet, bekletmeyeyim dedim. Rakibimizi de bulduk. Yani inşallah bu maçta da kazanırız arkadaşlar. Dediğim gibi benim dizi işlerim bu şekilde. Ben bu şekilde oynuyorum oyunu. Yani sizlere de kalmış arkadaşlar. Biraz da oyuna kalmış. Oyun son zamanlarda ben çok duyum alıyorum. Yani momentum falan, kasmalar, donmalar inanılmaz feci şekilde. İnternetiniz iyi olsa bile laglanıyor. Ve geldi Twitter. Aa, Türk bir arkadaşımız geldi. İman Gücü adına Twitter'ında yazmış oraya. Bakalım hemen bir kadromuza bakalım. Kadromuzda kimler var? Franz Beckenbauer yukarı bakıyor. Dosta alırım. Bauer dosta da iş yapıyor. Delik çizgi. Böyle oyuncularınızı dosta kullanabilirsiniz Joker olarak. Ofansif orta saha fena değil. Forvet yedeklerimizi ikinci yer alırız. Arkadaşımızın kadrosu 4-4-2. Orta sahası göbekli. Kanatlı manatlı gayet tatlı hoş bir kadrosu var onun da. Yani çok güzel kadrosu aslında. Biz de yani güzel bir şekilde oynarsak umarım maçta da kazanırız. Yani bu maçta kazanalım diyeceğim. Çünkü burada taktik anlatıyorum ya. Yenilmeyi istemem. Ama şunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bu dizişte gerçekten bu diziş bence çoğu YouTuber'da da gördüm. Bu diziş kullanan arkadaşlarım oluyor. Benim kendi arkadaşım Yiğit de, onun da YouTube kanalı var. O da bu dizişle oynuyor. Bu diziş gerçekten çok etkili. Özellikle hızlı kontra atakta bence daha etkili. Yani top çevirme denedim, bu dizişte çok olmuyor. Çok sıkışıyorsunuz arkadaşlar alanda ve rakip arkadaşımız neden hazır vermiyor? Bir hazır olunca ben kaydı başlatayım, işte sizi bekletmeyeyim. Evet, arkadaşımız da verdi. Klasik. Umarım kasma donma olmaz. Umarım bol gol ve bol pozisyonlu maç olur ve umarım iki tarafta Türk olduğu için iki tarafında kazandığı güzel maç olur diyelim ve maça başlayalım. İman Gücü Spor 25 Twitter hesabı. Şöyle bakalım. Biz başlayacağız büyük ihtimalle. Şöyle bakalım. Biraz dikkatli oynamaya çalışacağım. Yani şöyle başladık. Rummenigge. Tamam. Tamam. Şöyle Honus'a doğru. Ah be, göremedik. Hemen defansı geri çekelim arkadaşlar. Böyle durumlarda basmak çok yanlış bir şey. Defansı geri çekiyoruz. Defansı geri çektik. Tamam. Saka'ya gördü. Şöyle görsem. Ah be. Orada nasıl alamadık? Orada bir hata falan tarzı. Kante ile geldi. Çok tehlikeli. Keşke ara pas atsaydım. Orada benim hatam. Eto. Eto'la geldi. Batistuta derken golü yedik. Yani golü yemesek olmuyor arkadaşlar. Klasik biziz. Yani golü yemesek olmuyor. Orada bizim hatamız, çok kötü oynadık. Kante de çok tehlikeli bir oyuncu. Tamam, Verkaç'a izin vermeyelim diyecektim ki Verkaç yaptı bile. Tamam. Tamam. Çok iyiyiz. Çok çok. Arkadaşlar top neden çarpıyor böyle? Ha, momentum vereceksem <laughs> ne Xabi Alonso'ymuş be. Yedik mi? Yemedik. Ya orada nasıl çıkartamadık? Ne Xabi Alonso'ymuş arkadaşlar. Full top onda kalıyor. Yani bakalım. Henüz maç bitmiş değil. Ümidimizi kesmeyelim. Daha yeni başladık. O kornerden gol yemesek güzel olur derken rakip çekti. Oo, çok geç algıladım bu arada. Ay hayır hayır hayır. Tamam. Rummenigge. Çok güzeliz be. Çok güzeliz be. Yırtın oradan. Torres, Torres. Oo, hakem kırmızı kart. Kırmızı. Çok güzel. Güzel oldu. Gole gidiyorduk arkadaşlar. Banko golü. Bir de frikikten atarsak çok güzel olacak. Evet, şöyle bir şeyimiz var. Ben frikikten atmayı bilmiyorum arkadaşlar. O yönden bir sıkıntımız olabilir. Şöyle çektim onusla.
Ah be direkt. Ah be. Frikikten hiç atamıyorum arkadaşlar ya. Çok da güzel vurduk. Kırmızı kart yedi arkadaşımız. Direkt gole gidiyorduk aslında. Sağ beke gitti. Yani bir oyuncu çekmek zorunda kalacak. 10 kişi oynayacak. Bizim için iyi oldu. Orada Suarez'e kesin gole giderdim. Kesin atardım bu arada yani. Dikkatli vuracaktım. Ki Arnold'dan da sıyrılmıştık. Bakalım arkadaşımızı düzenlemeler yaptıktan sonra ben tekrardan kaydı açayım. Evet geldi arkadaşımız. Sakay sağ beke çekti. Öyle oynayacak. Hani bakalım. Buradan almamız lazım ya. 10 kişi bir de arkadaşımız. Şöyle tahmin edeceğim bazı yerleri. Çok güzel. Evet. Maalesef top gene arkadaşımızda. Tamam. Ya abi şunun olması beni çok gıcık ediyor ya. Yani çok güzel. Çok güzel. Nasıl offside ya? Abi nasıl offside ya? Orada benim hatam. Çok güzel geldik aslında. Keşke sürseydim. Önümde bomboştu. Ah be, orada bencillik yapmayayım dedim de. Tamam şöyle. Abbiati almış bu arada. Yeni fark ettim. Tamam. Ah be. Carlos. Carlos. Oo, Donnarumma. Ya paslar nasıl geçiyor öyle ya? Abi şaşırdım şu anda. 10 kişi olmasına rağmen fena oynuyor. Ya iyi oynuyor. Fena demeyeyim de iyi oynuyor. Bir gol bulursak açılırız. Onu da söyleyeyim. Hatta bir gol bulursak ikinci yarı diziliş değiştireceğim. Şaka yaptım bu arada. Diziliş değiştirmeyeceğim. Kendi diziliş videomda tutup da diziliş değiştirmem. Tamam, Kantele geldi. Tamam, çok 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 gereksiz bir yere attı. Tamam, bizde. Çok güzel. Şöyle bakalım. Oynadık şöyle. Ya Allah'ım, ben oralara atmıyorum arkadaşlar. Suarez. Suarez, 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 Suarez 1-0 çok şanslı oldu. Yani dediğim gibi arkadaşımız 10 kişi kaldıktan sonra pek yapabileceği bir şey yok. Yani aslında fena da oynamadık. Orada Suarez'e zaten her türlü atardık. Yani orada zaten ben derken orada arkadaşımız. Bu arada şöyle bir bilgi vereceğim. Ben de bunu Yiğit'ten öğrendim. Batista sol ayakla vurunca ölü yaprak daha ölü yaprak tarzı vuruyor. Sağ ayakla vurunca yükselen gidiyor. İstiyorsanız deneyebilirsiniz. Şöyle görsem. Şöyle. Şöyle. Göremedim. Şöyle. Rummenigge. Ah be, çok kötü pas. Fletcher. Batista diyorum. Suarez 2-1 oldu. Öne geçtik. Çok güzel arkadaşlar. Bu diziliş oynaması çok keyifli ya. Yani öne de geçtik. Çok güzel oldu. Yani arkadaşımız biraz daha tedbirli oynaması gerekecek bu saatten sonra. Suarez'e çok sert bir top attım. Bize kalır mı? Tamam. Ya arkadaşlar çok güzel yapıyor. Allah var yani, onu da söyleyeyim.
Ama yediği kırmızı kart işin seyrini gerçekten çok değiştirdi derken... Ah, çok kötü pas. Yediği kırmızı kart işin seyrini çok değiştirdi. Yani orada gereksiz bir kırmızı karttı. Belki atamayacaktım. Ama bir şey diyeyim mi? Atacağım da içime o kadar doldu ki. Oo, şaka yapıyorsun. Batistuta. Arkadaşlar orada yok mu? Cannavaro değil de yani başka biri olsaydı büyük ihtimal yemişti Tuta onu. İnanılmaz fizikseli var. Tamam. Gelecek arkadaşımız tekrardan. Eto. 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 Kaleci dondurma ve maç bitti. İlk yarı 2-1 önde kapattık. Güzel döndük. Güzel çevirdik. Bakalım fen oynamıyoruz. 50-50 yani %50 %50 top oynama. Bakalım ikinci yarı ne değişiklikler yapacak acaba? Ben de çok meraklıyım. Kadrosunu göstereyim. Kadroyu belli yaptı. A4-2-2'ye döndü. Bekten şey yapıp. Fena değil. O da yani arkadaşlar alışık olmadığı biz işte oynayınca afallıyor. Piki yapan Arnold'u varmış bir de arkadaşlar. O da çok şanssızlık. Eto, Batistuta çok güzel. Yedekleri de bir Haaland'ı var arkadaşlar. Demek yani kafacıymış. Şöyle bakalım hazırımızı verelim. O da bizi bekletmese hemen gelirse çok güzel olur. Evet, o da hemen geldi galiba, duydu bizi. Bakalım şöyle de oynayalım. Şöyle. Tamam. Ya aslında şu maçı alırsak tamam, çok güzel. Orada çok güzel değişiklik yaptım. Hemen dikerim arkadaşlar. O ötürü topları orada pasta çıkmaya gerek yok. Torres. Ah be. Ah, ah. Hata. Ve <laughs> 3-1 Rummenigge. Ya arkadaşlar bir şekilde top ayağınızda kalıyor bu dizilişte ya. Yani bir şekilde bu dizilişte ayağınızda top kalıyor. Yani daha ne olsun bu dizilişte yani daha ne olsun. Bakın. Yani kırmızı kart gördürüyorsunuz rakibe ve bir şey diyeyim mi? Orada rakip inanılmaz bir hata yaptı. Ama şunu söyleyeyim. O da topun geçeceğini bilmiyordu. Yani çünkü tahmin edilen bir şeydi. Beckenbauer direkt beşiğinden geçti. Orada biraz onun da hatası var. Bizim stoperin de %100 hatası var. Şöyle bakalım. Duran toplar çok tehlikeli. Pires de kullanacak. Cannavaro'yu seçeceğim derken hep bu taktiği yapıyor. Çekiyor defansı. Acaba boşluk yaratıp şey yapmaya çalışıyor mu? Tamam şöyle Holmes. Of. Oradan bir yırtılsaydım derken kazayla bize kalsa. Hadi. Çok güzel. Tamam üstü gördüm. Aşağı gördüm. En aşağı gördüm. Ah be. Suarez bir tık daha güzel pas atabilirdin. Bir şey diyeyim mi? Pires. Uf. Çok güzel şut değil miydi? İnanılmaz bir şuttu Pires'ten. Top çok fazla rakipte kalmaya başladı. Bakalım. Rakibe vermeye başladı. Çünkü orada dikemedik topu. Koskoca Cannavaro 101 sıçraması var.
Carlos da deneyecek. Tekrardan çağıracak birini. Bu sefer pasta oynayabilir. Oynamadı. Kullandı. Bastoni. Şöyle Gullit. Tamam. Ah be, çok kötü. Çok kötü. Tamam, bir dakika. Şöyle görsem Rummenigge'yi. Şöyle gördüm. Oy Rummenigge, Rummenigge, Rummenigge. Rummenigge. Hadi be. Hadi kafa. Rummenigge. <laughs> Orada keşke bir fake atıp yatırsaydım. Düşünemedim o an. Çünkü gole çok odaklanmıştım. Kornerleri bir oyuncu değişikliği yapalım ya. Bizde de oyuncular var. Şöyle muhteşem ikili Michael Owen. Batistuta'yı alalım. Daiki'ye iyi bakıyor da. Almadık. Shinji Kagawa'yı aldık. Ve olmazsa olmazımız göz bebeğimiz Zico. O da çok güzel son dakikalarda bomba plaslarıyla falan bizi kurtarmışlığı çok var. Güzel ilerliyoruz. Bundan sonra kesinlikle ilk 4000'in, ilk 5000'in, ilk 4000 içinde de olabiliriz. Yani şöyle şuraya çektim. Abbiati pasla oynadı. Üstü gördü. Tamam. Çekeceğim arkadaşlar. Evet, pas hatası geldi. Güzel. Owen. Tamam. Ah be, orada nasıl çarptı? Abi Adams çok iyi ya. Tamam, Zico. Bauer. Kagawa. Batistuta. Çok kötü pas Kagawa'da. Çok güzel. Verkaçlı gelebilir. Verkaçlı gelebilir. Batistuta. Batistuta. Kaleci dondurma. Kapattığı köşelere vuruyor aslında. Biraz daha sürüp vursa o köşeler biraz zor. Kolay kolay girmez arkadaşlar o köşelerde. Kaleciniz ya kötü bir kaleci değilse. Ya bunu nedense hep yapıyor. Yani tutarsa diyeceğim hani tutuyor. Kagawa aldı. Kagawa. Offside yok. Vallahi offside yok. Vallahi offside yok. Michael Owen. Michael Owen. Orada vallahi dedik eğer şey olsaydı çarpılırdık vallahi. Yani Michael Owen, Shinji Kagawa 4-1 oldu. Yani daha farka gidiyoruz resmen. Tamam Zico. Kagawa alırsın. Hadi be. Tamam, Cannavaro inanılmaz ayak uzat. Hafif bir takılma oldu. Zico. Zico. Hadi Zico. Yırtıl oradan. Zico. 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 Çok bastım. Zico'yla atabilirdik. Tamam, şuraya alalım. Şuraya atabilir mi? Tamam, bizde top. Bastoni. Çok güzel. Tamam. Şu en yukarıyı gördüm bu arada. Fletcher'ın oraya. Tamam. Çok güzel. Kagawa. Tamam. Oyunu kuracağım. O çünkü paslaşacak adamım yok. Kagawa ile orada bir çalım. Olmadı. Batistuta. Batistuta'nın pasları çok kötü. Onu biliyorum. Hadi be. Dokunamadık orada. Ya maçı aldık. Çok da güzel oynadık. Çok da güzel çevirdik yani maçı. Kagawa. Verdik. Ah be, keşke yukarıdan ara pas falan deneyelim. Batistuta'nın pasları kötü demiş miydim? Ya abi ikidir aynı hatayı yapıyorum. Tamam, Kagawa çok güzel.
Ah be, pasa basamadım. Tamam. O ver. Harikasın. Ah be. Aha, çok güzel. <laughs> Ve maç 4-1 bitti arkadaşlar. Çok güzel çevirdik maçı. Yani bol gollü bir maç oldu. Bizim adımıza güzel maçtı. Dizilişte etkili gösterdik. Ya bence diziliş çok güzel arkadaşlar. İlk başlarda biraz afallıyorsunuz. Dediğim gibi ben öyle şey yapan biri değilim. Genelde böyle ısınmadan girip videoyu çekiyorum. Yani kazandığım maçlarda koymuyorum direkt gördüğünüz gibi. Yani, grafiğimize bakalım. Grafiğimiz de bayağı kötüymüş bu arada. Yani onu da fark ettim. Ama aklıma takılan nedense hep 30 ile 60 arası hep böyle oluyor. Ama onu da anlamış değilim. Oyuncu dereceleri diyelim. Rummenigge, Suarez böyle. Yani son olarak da arkadaşlar diziliş gerçekten çok güzel. Güzel pas yapıyorsunuz. Ortadan çok güzel gidiyorsunuz ve gördüğünüz gibi orada rakibe kırmızı aldırdık ki banko goldü. Ben Suarez'e zaten atardım her türlü onu. Kaleci de çıkıştırmamışlar. Ondan dolayı ondan sonra zaten maçın seyri değişti arkadaşlar. Umarım video hoşunuza gitmiştir arkadaşlar. Aklınıza takılan taktikler maktikler varsa söyleyin. Yani benim taktiğim abi şu nasıldı, şunu nasıl yaptım veya kankam şunu nasıldı, şunu nasıl oynuyorsun diye. Onlar da yorumlara belirtin. Gözümden kaçmış olabilir. Şöyle tekrardan dizilişi göstereyim arkadaşlar. Kanalıma like atıp abone olmayı unutmayın. Yorum ve görüşlerinizi aşağı bekliyorum. Umarım video hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.